Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün nasıl yapılır bunu öğreteceğim. İlk önce klipleri ayarlıyoruz. Formatı 1-1 seçiyoruz. Sonra klibe tıklayıp yakınlaştırıyoruz ve bunu bütün kliplere yapıyoruz. Sonra animasyonlara basıyoruz. Ve dikey sallayı seçip 0,4 saniye yapıyoruz. Ve bunu bütün kliplere yapınız. Video efektlerinden de dikey bulanıklılığı seçiyoruz. Sonra animasyonlarla eşitleyin. Sonra bunu bütün kliplere bunu yapın. Şimdi sıra yapımına geldi. Bindirmeye basıyoruz. Kütüphane veya stok videolara basıyoruz. Beyaz ekranı seçiyoruz. Ve bütün ekranı kaplatıyoruz. Ve 0,1 saniye bütün klip geçişlerine yapıyoruz. Karıştırmadan bindirmeyi seçiyoruz. Animasyonlardan karartmayı seçiyoruz. Ve bunu bütün kliplere yapıyoruz. Ve şeffaf yazımızı ekliyoruz. Ekliyoruz. Ekledik. Ve dışa aktardık sonuç.